Allahümme salli ala Muhammeden ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi neste'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. <clears throat> İslam literatüründe mucize denilen bir şey var biliyorsunuz. Mucize nedir? Yani normalde olmayacak şeylerin olmasına denilir mucize. Örneğin normalde bir hayvan konuşmaz. Mucize olursa o hayvan konuşuyor. Konuşuyorsa buna diyorlar mucize. Yani normalde olmayacak şey. Veyahut da bir ağaç yerinden kımıldayamaz. Ama bir ağaç eğer bir yerden bir yere gittiği görülürse buna derler mucize. Buna derler mucize. Normalde güneş geriye dönmez. Battığı yerden geriye dönmez. Ama eğer geriye dönerse buna derler mucize. Yani normal şartlarda olmayacak şeylerin oluşmasına mucize denilir. Mucize Kur'an'da yoktur. Yani kelime olarak mucize kelimesi Kur'an'da yoktur. Ama olayları var. Kur'an'da mucizevi olaylar var. Ama Allah onlara mucize dememiştir. Onun yerine ayet demiştir. Ayet veyahut da beyine bunları demiştir. Allah'ın nişanesi anlamına gelir ayet. Mucize kelimesini daha sonra İslam alimleri literatüre sokmuşlardır. Mucize yani aciz kılan şey anlamına gelir. Mucize aciz kılan şey anlamına gelir. Yani o mucize gösteren kişi diğerlerini aciz kılıyor. Yani siz bunu yapamazsınız diyor. Mucizeyi kelime anlamı olarak İslam alimleri ortaya atmıştır. Bu şekilde. Ama Kur'an'da kelime olarak mucize yoktur ama olay olarak vardır. Örneğin Hz. Musa'nın asasının yani bastonunun yılana dönüşmesi.
Hazreti Salih'in bir dağın içinden, kayaların içinden deveyi yavrusuyla beraber çıkarması veyahut da Peygamber Efendimizin ayı yarması, Hazreti İsa'nın daha birkaç günlükken konuşması, sohbet etmesi ve peygamberlik iddiasında bulunması. Hazreti Musa'nın ölen insanları diriltmesi, Hazreti İsa'nın ölen insanları diriltmesi. Bunların hepsi mucizedir. Olaylar vardır Kur'an'da. Hikayeleri vardır. Allah anlatmıştır ama bunları Allah mucize demiyor, ayet diyor. Aradaki fark budur. Şimdi bir de İslam alimlerinin keramet dediği bir olay vardır. Keramet. Aslında keramet, mucize, ayet, beyyine bunların hepsi aynı şeylerdir. Aynı olaylardır. Ama alimler bunları bir ayrıma sokmuşlardır. Demişlerdi bunları bir ayıralım. Nasıl ayırmaya çalışmışlardır? Şöyle ki, mucizeyi diyorlar peygamberler gösterir. Örneğin peygamber eğer peygamberlik iddiasında ise iddiasını kanıtlamak için harikulade bir şey yapıyorsa, yani diğer insanları aciz bırakıyor, diğer insanların yapamadığı şey yapıyorsa, peygamberlik iddiası varsa buna mucize denilir. Ama kişi peygamber değilse, peygamberlik iddiası yoksa ama yine böyle bir olay gerçekleştirmişse ona da keramet denilir. Ama bu arkadaşlar mucize ve keramet yine İslam alimlerinin ürettiği literatürdür. Yani Kur'an'ın dayanağı değildir. Veyahut da Allah bu isimleri söylememiştir. İslam alimleri söylemiştir bunları. Bu zararı da yoktur yani. Kesinlikle de bir zararı yoktur. İkinci yüzyıldan sonra bu kelimeler literatüre girmiştir. Ondan önce de aslen yoktur yani görülmüyor. Ama bazı insanlar öyle illa da inat etmiş. Farz-ı misal Hazreti Ali peygamber değildir. Peygamberlik iddiasında da bulunmamıştır. Ama Hazreti Ali'nin göstermiş olduğu olağanüstü işler vardır. Yapmış olduğu olağanüstü işler vardır.
Kitapların bazıları Hz. Ali'nin mucizeleri dediğinde itiraz eder bazı alimler. Der ki mucize demeyin. Deyin ki keramet. İkisi de aynı şeydir. Harikulade bir olay vardır ortada. Biri mucizedir, biri keramettir. Buraya takılmamak lazım. Anlatmak istediğim budur. Buraya takılmamak lazım. Bu literatüre takılmamak lazım. Mesele budur ki kardeşim, normalde bu iş oluyor mu? Hayır. Normalde olmaz. Allah'ın bir lütfu vardır. Allah'ın lütfuyla bu işler olmuştur. İşte buna mucize diyoruz. Fazilet diyoruz. Keramet diyoruz. Ayet diyoruz. Artık sen adını ne koyarsan koy. Veyahut da bir adam mucize yerine keramet dedi. Keramet yerine mucize dedi. Mucize yerine ayet dedi. Yani takılıp itiraz etmeye gerek yok. Neticede Allah'ın sözü değildir kardeşim bu. Allah bu ayrımı yapmamıştır. Alimler yapmıştır. Çok da önemli değildir. Neticede alimler yapmıştır. Alimin yaptığı ayrım Allah'ın adına mal edilemez. Değiştirilebilir, bir sakıncası yoktur. Bu bir genel kültür bilgisiydi. Ama konumuz biliyorsunuz Hazreti Hüseyin'dir. Ve Hazreti Hüseyin'in kerametleri, Hazreti Hüseyin'in mucizeleriyle ve Hazreti Hüseyin'in faziletleriyle alakalı biraz sohbet etmek istiyorum. Ve çoktur da Hazreti Hüseyin'in fazileti. Şimdi bu konuya girmeden önce şunun altını çizmek isterim ki, peygamber mucizeyi niye gösterir? Peygamberliğini ispat etmek için. Yani peygamber geliyor insanlara diyor ki ben peygamberim. İnsanlar da inanmıyor, diyor sen peygamber değilsin. Seni Allah göndermemiştir. Eğer seni Allah göndermişse o zaman bunu ispatla, bunu kanıtla. Nasıl kanıtlayayım? Ne istiyorsunuz? Örneğin o halk bir şey istiyor. Diyor ki taşın içinden canlı bir varlık çıkar. Kayanın içinden taş canlı bir varlık çıkar. Eğer o peygamber o varlığı çıkarabilmişse Ona mucize denilir ve peygamber peygamberliğini ispatlamış oldu. İşte bu da benim mucizemdir. Şimdi inandınız mı bana? Der. Yani mucizeyi peygamber bir şeyi ispatlamak için kullanır. İspat bittiği anda, inanma bittiği anda artık hayat normala dönmek zorundadır. Peygamber her zaman mucizeyle yaşayamaz. Allah buna da müsaade etmiyor zaten. Diyor normal hayatını artık yaşamak zorundasın. Örneğin bir peygamberi öldürdüler. O peygamber yeniden dirilebilir mucizeyle. Ama yapmıyor bunu artık. Peygamber, Allah diyor ki, peygamber sen mucizeni gösterdin mi? Gösterdin. O insan artık senin peygamber olduğuna kanaat getirdi mi? Kanaat etti mi? Evet. Kanaat etti. Ben artık peygamberim. Artık bundan sonra onun sınavı başlıyor. İmtihanı başlıyor. Bakalım senin sözlerine uyacak mı? Allah'ın sözlerine uyacak mı? Ondan sonrası imtihandır. Ondan sonrası sınavdır. İnanmadan sonra, inançtan sonra sınav başlar. Sınav başlar. Odur ki Hazreti Hüseyin örneğin Kerbela'da ayağını yere vurdu ve su fışkırdı. Hazreti Hüseyin buyurdu ki, siz öyle zannediyorsunuz ki ben suya ulaşamam mı? Su benim ayağıma gelir. Ama biz istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Çünkü bu mucizedir. Mucize keramettir yani. Manası budur ki ben imamım bakın. Allah'ın tayin ettiği bir imamım. Bunun için mucize gösterilir. Ama siz benim imam olduğumu biliyor musunuz? Evet. O zaman artık mucizeye falan da gerek yoktur. Hayat normal düzeninde dönmelidir. Normal düzeninde gitmelidir. Ben susuz kalmalıyım. Kılınç benim kolumu kestiğinde benim kolum kesilmelidir. Ben istesem o kolumu yerine takabilir miyim? Evet, takabilirim. Mucizeyle olur mu? Evet, olur. Ama imtihan halindeyiz. Ben susuz kalmalıyım. Benim kolum kesilecekse kolum kesilmelidir. Yani normal hayat şartlarında ne oluyorsa öyle olmalıdır. Mucizenin gösterilme sebebi ispattır. O kadar. Hazreti Hüseyin'in biz mucizelerine başlayacağız anlatmaya. Bunun sebebi nedir? Neden Hazreti Hüseyin'in mucizeleri vardır? Yani Allah insanlara şu mesajı veriyor ki Hazreti Hüseyin benim atadığım bir imamdır.
Peygamberden sonra peygamberin vasisi olarak insanların manevi önderidir, siyasi önderidir. Ve Hazreti Hüseyin'e itaat ederseniz hidayet olursunuz. Yani Hazreti Hüseyin'e itaat ederseniz doğru yolu gidersiniz. Eğer İslam'ın yolunu gitmek istiyorsanız, eğer insanlık yolunu gitmek istiyorsanız, eğer kamil bir insan olmak istiyorsanız takip etmeniz gereken kişi 12 imamdır. Ama sen kamil bir insan olmak istemiyorsan, gerçek İslam'ı aramıyorsan bunların da peşine takılmana zaten gerek yok. İşte Allah Hazreti Hüseyin'in değerli olduğunu, takip edilmesi gereken bir imam olduğunu anlatabilmek için Hazreti Hüseyin'e birçok mucizeler vermiştir. Ta çocukluktan Kerbela'ya kadar, şehadetine kadar Hazreti Hüseyin'in hayatında birçok mucize vardır ki biz yer be yer bunlara değineceğiz Hazreti Hüseyin'in hayat hikayesini anlatırken. Ama bugün bir tanesini söyleyeyim, faziletlerden bir tanesini. Cebrail peygambere bazen bir kişinin, bir insanın şeklinde gelirdi. Ve yeryüzünde en güzel insan kim ise, çünkü Cebrail bir melektir, o insanın şeklinde gelirdi. Peygamberin döneminde Medine'de yaşayan Dehiyye denilen bir kişi vardı. Çok yakışıklı, çok güzeldi. Cebrail ne zaman insan kılığına girmek istese, insan şekline girmek istese, Dehiyye'nin şekliyle geliyordu. Ve insanlar Dehiyye'yi görüyordu ama aslında o Cebrail'di. Sık sık da bu görülmüştür. Peygamber demiştir, o Dehiyye değildi, o Cebrail'di benim yanımdaki. İmam Hasan ve İmam Hüseyin bir gün peygamberin yanına geldiler. Baktılar ki peygamber Dehiyye ile konuşuyor. Ve İmam Hasan ve İmam Hüseyin Dehiyye'ye de selam verdiler. Çocukturlar daha. Ve çocuk haliyle ister istemez büyük bir insandan, yaşı büyük bir insandan bir hediye bekler, ondan bir ikram bekler.
Hazreti Hasan'la Hüseyin'in böyle gözlerinde Dehiye'nin gözlerine dikmişler. Sanki onlara bir hediye vermesini istermiş gibi. Dehiye de durumun farkına vardı. Hazreti Resulullah Efendimiz buyurdu, Dehiye bunlara bir hediye ver. Ve Dehiye nar, ayva ve elma çıkardı. Tabi Dehiye Cebrail'dir. Dikkat edin. Çıkardı, onlara verdi. Peygamber buyurdu ki oğlum bunu götürün annenize, babanıza, ben de geleceğim. İmam Hasan'la İmam Hüseyin onları, ayvayı ve elmayı aldı götürdüler. Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Ali'ye. Aradan biraz geçtikten sonra Peygamber de geldi. Oturdular, o meyveleri yemeye başladılar. Ve meyveleri yiyorlar ama hiç azalma olmuyor. Çünkü cennetten geldiği için cennetin meyvelerinde azalma olmaz. Cennetin özelliği odur. Cennet meyvelerinin özelliği odur. Ne kadar yerseniz yiyin onda azalma olmaz. Elmayı ısırırsınız tekrar yerine dolar. Narı parçalar yersiniz tekrar o nar yeniden oluşur. Böyle bir özelliği vardır cennet yiyeceklerinin. Bunlar da cennet yiyeceği olduğu için onlar oturdular, yediler ama bitmek bilmedi. Ve yıllarca da onları yediler. Hazreti Fatime Zehra selamullah aleyha şehit olduğunda, dünyasını değiştiğinde nar kayboldu. Nar kayboldu. Hazreti Ali şehit olduğunda ayva kayboldu. İmam Hasan şehit oldu ama elmaya bir şey olmadı. O elmayı Hazreti Hüseyin'le İmam Hasan devamlı yerdi. İmam Hasan'ın şehadetinden sonra o elmayı hep Hazreti Hüseyin yerdi, koklardı. Ta ki Kerbela'ya kadar. Kerbela'da Hazreti Hüseyin aleyhisselam o elmayı ısırırdı. Ne zaman ki susuzluğu ağır bassa o elmayı ısırırdı. O elmayı koklardı. Ne zaman ki savaş şiddetlense, Hazreti Hüseyin'in yükü fazlalansa o elmayı koklardı. Çünkü cennet kokuyordu. O cennetin özlemi Hazreti Hüseyin'in kalbini genişletiyordu.
Ve Hazreti Hüseyin şehit olduktan sonra elma da ortadan kayboldu. Hazreti Hüseyin'in o elmayı kokladığını, ısırdığını düşman görmüştü. Yezid'in askerleri ne kadar aradıysalar da elmayı Hazreti Hüseyin'in üzerinde bulamadılar. Ve İmam Zeynel Abidin buyuruyor ki ben ne zaman babam Hazreti Hüseyin'in ziyaretine gitsem o elmanın kokusunu Hazreti Hüseyin'in kabrinden alıyorum. Ve diyor bizim dostlarımız, o samimi dostlarımız ne zaman babam Hazreti Hüseyin'i ziyaret etseler özel o kokuyu alırlar Hazreti Hüseyin'den. Özellikle sabah erken, sabah namazında ziyaret ettiklerinde Hazreti Hüseyin'den o kokuyu alırlar. O cennetin havasını bir nebze esintisini alırlar. Alırlar. Gerçekten de Hazreti Hüseyin'in ziyaretinde böyle bir mükemmellik ve güzellik vardır. İnsan temiz giderse, tövbe etmiş giderse, orada yakararak Hazreti Hüseyin'i ziyaret ederse, sabah namazıyla birlikte o bir manevi hava alır, bir manevi esinti alır. İşte o cennetin esintisidir ki onun ziyaretçilerine Allah o esintiyi gönderir. Bu Hazreti Hüseyin'in faziletlerinden bir tanesidir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين.